Herkese selamlar. Umarım herkes iyidir. Bugünkü video konumuzda Windows'umuzda ekranın ters dönme sorununu nasıl çözebileceğimizi göreceğiz. Gördüğünüz gibi benim masaüstü şu anda ters ve bunu e, nasıl düz çevirebileceğimizi göreceğiz. Şimdi bunu yapabilmemiz için ilk önce sizin masa üstünde olmanız gerekiyor. Masa üstünde boş bir yere sağ tıklıyoruz ve buradan görüntü ayarlarına geliyoruz. Görüntü ayarlarına tıkladık. Ve benim e, sorunum ikinci ekranımda olduğundan dolayı ben burada ikinci ekranımı seçeceğim. Sizde belki de ikinci bir ekran olmadığından dolayı e, sadece birinci ekran gelecek ve böyle mavi olan ekran seçeceksiniz. Yani birinci ekran kısacası. Şimdi aşağıya geliyoruz ve buradan ekran yönü diye bir şey var. Gördüğünüz gibi. Burada ne yazıyor? Yatay e, döndürülmüş diye bir şey yazıyor. Ben bunu seçiyorum ve buradan yatayı seçiyoruz. Değişikliği koru diyeceksiniz. Ve değişikliği koruduktan sonra ayarları kapatıyoruz. Ve gördüğünüz gibi artık bizim ekranımız düz bir şekilde görünüyor. Umarım bu video işinize yaramıştır. Eğer bu videoyu beğendiyseniz lütfen like tuşuna basınız. Kanalıma da abone değilseniz abone olarak bana destekte bulunabilirsiniz. Bir sonraki videoda buluşmak dileğiyle hepinize iyi günler dilerim. Bay bay.